Merhabalar, hoş geldin. Pekiştirme on beş testi ile birlikteyiz. Hazırsan soru bire bir bakalım. sıfır ile üç pi bölü iki aralığında bize bir fonksiyonun grafiğini vermiş ve bu grafiğin hangi fonksiyona ait olduğunu soruyor. Hemen bakalım. Köklerden gidelim. Öncelikle sıfıra sıfır. X gördüğün yere sıfır yazarsan y'si sıfır olacak. O zaman x gördüğüm yere sıfır yazdım. Bak cos sıfır birdir. O zaman biri eledim. Sin'e sıfır yazdığımda sin sıfır değeri sıfırdır. Evet sağlar. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Cos sıfır bire eşittir. O zaman üçü de eliyorum. Sin iki x. X gördüğüm yere sıfır yazdım. iki kere sıfır sıfır. Sin sıfır da sıfırdır. Evet sağlar. Beşinciye baktığımızda beşinci öncülümüzde x'e sıfır yazdığımızda cos sıfır birdir. bir kere iki iki. Biz sıfırı arıyoruz. sıfıra sıfır noktasını arıyoruz. Bu durumda beşi de eledim. Şimdi pi bölü dördü kullanalım. X gördüğüm yere pi bölü dört yazarsam y'si bir olacak. Hemen yazalım. Burada x gördüğüm yere pi bölü dört yazdım. Pi bölü dört ne demek? kırk beş derecelik açı demek. Peki sin kırk beş kök iki bölü ikidir ve biz biri arıyoruz. O zaman ikiyi de eledim. Dördüncü öncüle baktığım zaman x gördüğüm yere pi bölü iki yazdım ve iki, pi bölü dört yazdım. dört ile ikiyi sadeleştirdim, iki kaldı. Yani sin pi bölü iki. Sin pi bölü iki ne demektir? Yani doksan derecede sin birdir zaten. Evet sağlar. Dördüncü öncül doğru. Aradığımız cevap D seçeneği olacak. Soru ikiye bakalım. Soru ikide bize bizden fonksiyonun periyodunu istiyor. Bakıyorum fonksiyonun cos fonksiyonu. Üstüne bakıyorum tek. Tek fonksiyonlar için ne diyorduk? iki pi bölü x'in katsayısı eksi üç ama mutlak değerci. Bu da ne olur? iki pi bölü üç olur. Yani D seçeneği doğru cevabımız olacak. Soru üçte yine bir grafik verilmiş. Fonksiyonu, e, fonksiyonun grafiğini vermiş. Fonksiyonun kendisini istiyor. Bakalım. X gördüğün yere sıfır yazarsan y'si sıfır olacak. Hemen sin fonksiyonu için sağlar. Cos sıfır. Cos sıfır bire eşittir. B sağlamadı. Sin sıfır. sıfırdır. sıfır, üç daha üç. Ama ben sıfırı arıyorum. C'yi eledim. X gördüğüm yere sıfır yazdım. sıfır kere üç sıfır. Sin sıfır sıfırdır. iki kere sıfır sıfır. Evet. D de sağladı. Cos sıfır birdir. bir, iki daha üç. Ben üçü aramıyorum. biri arıyorum. Bunu da eledim. Geriye iki tane şıkkımız kaldı. Şimdi ise x gördüğün yere pi bölü altı yazarsan diyor sonuç iki gelecek. Yani y'si iki gelecek. Hemen yazalım. X gördüğüm yere pi bölü altı yazdım. Yani sin otuz. Sin otuz neye eşittir? bir bölü ikiye. Ama biz ikiyi arıyoruz. Bu durumda a'yı da eledik. Şimdi d'ye bakalım. iki çarpı sin üç çarpı pi bölü altı yazıyorum. Sadeleştirdim. üç ile altıya iki kaldı. Pi bölü iki. Sin pi bölü iki sin doksan. Sin doksan bir demek. iki kere bir iki. Evet sağladı. Pi bölü altı yazdım. iki geldi. Yani D seçeneği doğru cevabımız olacak.
Soru üçe bakalım. üçte de şekildeki eğrinin denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir yine? X gördüğüm yere sıfır yazarsam y'si bir olacak bak. X'e sıfır yazacağım, y'si bir olacak. X'e sıfır yazdım, cos sıfır birdir. birden bir çıkardım sıfır. A'yı eledim. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Sin sıfır sıfırdır. birden sıfır çıkardım bir. Evet sağlar. B sağladı. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Sin sıfır sıfırdır. iki ekledim iki oldu. Ben iki aramıyorum. biri arıyorum. Eledim. Cos sıfır. X gördüğüm yere sıfır yazdım. E, cos sıfır bire eşittir. bir kere iki iki geldi. ikiyi de aramıyorduk. D'yi de eledik. X gördüğümüz yere sıfır yazdık. Cos sıfır bire eşittir. iki kere bir iki. bir ekledim üç. Biz bunu aramıyorduk. Aradığımız cevap B seçeneğinde olacaktır. Devam edelim. Soru beşte sin fonksiyonun periyodu iki pi bölü üç. Sin fonksiyonu üstüne bakıyorum. Üstünde bir var. Yani tektir. Tekler için ne diyorduk? iki pi bölü mutlak x'in katsayısı yani a eşittir iki pi bölü üç. Buradan ikileri sadeleştirdim hemen. iki pi'leri sadeleştirdik. Mutlak a eşittir üç. Buradan a ne gelir? Ya üçtür ya da a eksi üçtür. Peki gelip buradan devam edelim. Kotanjant fonksiyonu için üsse bakılmaz. Direkt yazılır. Pi bölü x'in katsayısı. X'in katsayısı üç a bölü iki. üç a bölü iki ama mutlak değerce. E, mutlak değerce olduğu için a'yı üç de alsan, eksi üç de alsan sonuç değişmeyecek. Her türlü a'yı üç al ya da eksi üç al fark etmiyor. Sonuçta pozitif olarak dışarı çıkacak. A'ya üç dedim, üç kere üç dokuz. Yani pi bölü dokuz bölü iki. Eksi demiş olsaydık eksi dokuz bölü iki olurdu. Yine mutlak dışına dokuz bölü iki olarak çıkar. Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çevirip çarptım. Ee, ne gelir? Pi çarpı dokuz bölü iki ters çevirip çarptım. iki pi bölü dokuz oldu. Bu da B seçeneği bizim doğru cevabımız olacak. Soru altıya bakalım. Soru altıda grafiği verilen fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakıyorum x gördüğüm yere sıfır yazarsam y'si sıfır gelecek. Tamam. X gördüğüm yere sıfır yazdım. iki sin sıfır. Bak sin sıfır sıfırdır. sıfırdan eksi bir çıkardım. Eksi bir geldi. A'yı ele. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Sin sıfır sıfırdır. Artı bir ekledim. bir geldi. Ben sıfıra sıfır arıyorum. O zaman B'yi de eledim. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Sin sıfır sıfırdır zaten sağlar. Sin sıfır sıfırdır sağlar. Sin sıfır sıfırdır sağlar. üç tane şıkkımız sağladı. Başka bir kök deneyelim. Pi deniyoruz. Pi'ye karşılık ne gelecek? Eksi bir bölü iki. Hemen bakalım. Pi'ye karşılık eksi bir bölü iki istiyorum. X gördüğüm yere pi yazdım. Sin pi. Pi'de sin nedir? Sıfırdır. E sıfır kere bir bölü iki sıfır oldu. C'yi de eledim. Sin pi. Sin pi sıfırdır. sıfır kere eksi bir bölü iki sıfır geldi. Sin pi. Bak pi bölü iki. X bölü iki ya bu. Pi bölü iki bir demektir. X gördüğüm yere pi bölü iki yazdım. bir. Sin, sin pi bölü iki birdir. bir kere eksi bir bölü iki eksi bir bölü iki. Evet sağladı. E seçeneği aradığımız cevap olacak. Soru altıya bakalım. Bir dakika, altıyı cevapladık. yediye bakalım. yedide aşağıdaki grafiği verilen fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyorum.
X gördüğüm yere sıfır yazarsam y'si bir gelecek. X gördüğüm yere sıfır yazarsam y'si bir. Hemen x gördüğüm yere sıfır yazdım. Sin sıfır sıfırdır. birden sıfır çıkardım. bir geldi. Evet sağladı. Bak, A seçeneği sağladı. Devam edelim. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Sin sıfır sıfırdır. iki sonuç iki. Ben ikiyi aramıyorum. biri arıyorum. B'yi eledim. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Sin sıfır sıfır. üç var burada. Sonuç üç. C'yi de eledim. biri arıyorduk biz. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Sin sıfır. birden sıfır çıkarsam bir. Evet, D sağladı. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Sin sıfır. üçten sıfır çıkardım. üç sağlamadı. Şimdi bu ikisi arasında gidip gelelim. Baş, bakalım başka sağlayan ya da sağlamayan değer ne olacak? X gördüğüm yere ne yazayım? üç pi bölü iki yazayım. üç pi bölü ikiye karşılık ne geliyor? Eksi bir. X gördüğüm yere üç pi bölü iki yazarsam bak buraya dikkat et. üç pi bölü iki yazdım. Şöyle daha rahat gör. X gördüğün yere üç pi bölü iki yazdım. Bu üçler birbirini götürdü. Sin pi bölü iki. Sin pi bölü iki nedir? birdir. bir eksi iki kere bir eksi iki. birden eksi iki çıkardım. Eksi bir geldi. Evet sağladı. Sağladı. Şimdi buraya bakıyorum. X gördüğüm yere üç pi bölü iki yazdım. üçler gitti. Sin pi bölü iki. Sin pi bölü iki birdir. bir kere eksi üç eksi üç. Eksi üç bir daha eksi iki oldu ve D sağlamadı. Aradığım cevap A seçeneğinde bulunur. Devam edelim. Soru sekizde F sıfır ile pi'den R'ye giderken olmak üzere aşağıda grafiği verilen fonksiyon aşağıdakilerden hangisi olabilir? Peki sıfır ile pi aralığında sıfır ile pi aralığında tanım kümemiz hangisi olabilir? Bakalım x gördüğüm yere sıfır yazarsam y'si eksi iki gelmeli değil mi? X gördüğüm yere sıfır yazayım bakayım. Evet, sıfır eksi ikiden eksi iki geldi. Sağladı. Sorun teşkil etmiyor. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Eksi bir geldi. Biz eksi iki arıyorduk. Yanlış. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Sin sıfır sıfırdır. Eksi iki geldi. Sağlar. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Sin sıfır sıfırdır. Eksi iki çıkardım. Eksi iki sağlar. Sin sıfır sıfırdır. E'yi de eledim. Peki geriye kalan üçünü bir daha deneyeceğiz. Bu sefer başka bir değerle. Pi bölü dört yazalım. bir eksi bir gelmeli. Pi bölü dört yazdığımda dikkat et. Pi bölü dört kök iki bölü iki köklü ifade istemiyorum. A'yı eledim. Pi bölü dört yazdım değil mi? Pi bölü dört sadeleştirdim. Pi bölü iki oldu. Sin pi bölü iki birdir. birden birdir. iki kere bir iki. ikiden bir çıkardım sıfır geldi. Hayır, D'yi de eledim. X gördüğüm yere pi bölü dört yazdım değil mi? Pi bölü dört sadeleştirdim. Buradan iki geldi. Pi bölü iki birdir. Sin pi bölü iki birdir. birden eksi iki çıkardım. Eksi bir geldi. Evet, zaten eksi biri arıyorduk. C seçeneği bizim doğru cevabımız olacak. Dokuzuncu soruya bakalım. Grafiği verilen f fonksiyonun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Yine x gördüğün yere sıfır yazarsan y'si iki gelmeli. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Sin sıfır sıfırdır. Sonuç bir geldi. Sağlamadı. A'yı eledim.
B'ye bakıyorum. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Cos sıfır birdir. üçten bir çıkardım iki. Sağlar. Sağlar. B sağladı. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Cos sıfır. Cos sıfır birdir. üç kere bir üç. bir çıkardım iki. C de sağladı. Cos sıfır birdir. birden iki çıkardım. Eksi bir geldi. D'yi eledim. Sağlamadı. Sin sıfır sıfırdır. üç kere sıfır eksi sıfır zaten bir. Eksi sıfırdan bir geldi. E de sağlamadı. C ve B'yi bir daha inceleyelim. Başka bir kök için bakalım sağlayacak mı? Hangisi için sağ bakalım. Pi bölü iki verdiğimizde eksi dört gelmeli. Pi bölü iki yazalım buraya. Pi bölü iki yazdığımızda ikiler gitti. Cos pi. Cos pi eksi birdir. Ee, eksi eksi bir artı bir oldu. üç artı bir daha dört. Ben eksi dördü arıyorum. B'yi de eledim. C'ye bakıyorum. Pi bölü dört, pi bölü iki yazdım. İkiler gitti. Cos pi. Cos pi kaçtır? Cos pi eksi birdir. Eksi bir. üç kere eksi bir eksi üç. Eksi bir ekledim. Eksi dört. Evet. C, C seçeneği sağlanmış oldu. Devam edelim soru ona. Bir grafik çizme programına, programına birim kareli zeminde sıfır ile iki pi aralığında fx eşittir üç sin x bölü iki yazılmış ve aşağıdaki grafik elde edilmiştir. Programdaki fx fonksiyonunda üç yerine iki. üç yerine iki hemen burayı bak bu üç yerine iki yazsaydım. Yani fx eşittir iki tane sin x. Bakalım x bölü ikinin paydasındaki iki yerine bir yazılsaydı. Yani buraya bir yazsan x bölü ikiden birden x olur. Yani sin x'i istiyor bizden. A, B, C, D noktalarından hangisinden geçecek? Bak biz zaten sin x'in grafiğini biliyoruz. Hatırlarsan sıfırdan çıkış yapıyordu. Sonra pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki ve iki pi'den geçecekti değil mi? Sonra geliyordu bak sıfırdan çıkıyordu. Sonra nereye geliyordu? Farklı bir renk kullanayım daha rahat gör diye. Geliyordu bire normalde değil mi? Sin pi bölü ikide bire geliyordu ama iki ile çarpıldığı için ikiye gelecek. Bak pi bölü ikiden şöyle buradan geçecek. Şu A noktasından geçecek. Tamam. A noktasından geçecek. Sonra geliyor pi'den geçiyor. Tam sıfır noktasında. Sonra üç pi bölü ikide nereye gidiyordu? üç pi bölü ikide üç pi bölü iki sanırım bir dakika. Burası beş pi bölü iki ise üç pi bölü iki burası. Şöyle eksi birden geçecekti ama iki ile çarpıldığı için eksi ikiden geçecek. Tam şuradan geçecek. Sonra iki pi'ye gelecek. Şöyle bak dikkat ettiysen bir dakika. Şöyle geldi şuraya. Buradan şöyle döndü. Buraya geldi. Şöyle. A ve D'den geçecek. Yani iki noktadan geçecektir. Bu şekilde çözüm yapılabilir. Soru on bire bakalım. Soru on birde şekilde verilen yaya bağlı kütle aşağı doğru çekilerek periyodik harekete başlıyor. Kütlenin sabit durduğu noktaya uzaklığı santimetre türünden x, v süre saniye cinsinden t olmak üzere. Tamam, olduğuna göre kütlenin en yüksekte olduğu an ile en alçakta olduğu andaki yükseklik farkı kaçtır?
Öncelikle şurayı bir baksana bak. Sen şunu biliyorsun. Sin, sin pi t bölü dört hangi aralıkta yer alır? bir ile eksi bir aralığında. Sin ve cos bir ile eksi bir aralığında yer alırdı. üç ile çarparsam, çünkü bizden üç tane sin'i istemiş. üç ile çarptım. Eksi üç küçük eşittir. üç sin pi t bölü dört küçük eşittir üç. En fazla üç olur. En az eksi üç olur. En az eksi üç olur. Ne istemiş bizden? Yükseklik farkı. Yani farkını al. Farkını aldım. üç eksi kere eksi artı üç, o da eşittir altı olur. Bu cevap da C seçeneği doğru cevabımız olacak. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.